El-Hafiz, Allah'ın en güzel isimlerinden biridir. Onun her şeyi koruyan, kollayan, unutmayan ve her şeyi kudretiyle sahip olduğu zatını ifade eder. Allah'ın doksan dokuz isminden biri olan El-Hafiz, onun ilmini, kudretini ve rahmetini gösterir. Kur'an-ı Kerim'de o onu her şeyini koruyandır. Hud on bir elli yedi buyurulur. El-Hafiz, Allah'ın yarattıklarını gözetlediğini, hiçbir şeyi unutmadığını, kullarını tehlikelerden sakındığını kontrol ettiğini, bu, onun merhametinin ve onun gücünün yetmesinin bir tecellisidir. El-Hafiz, koruyan, muhafaza eden anlamına gelir. Allah kainatı nizam içinde tutar, gökleri, yeri, canlıları korur. Onun sığınağına sığınmayan hiçbir şey yoktur. Bakara iki iki yüz elli beş. O her şeyi bilir, her şeyi görür. Bir yaprağın tükenmesi bile onun izniyledir. El-Hafiz'in tecellisi insana güven verir. Allah'ın koruması altında olduğunu hatırlatır. Bu isim, onun onun isteğinin kadir olduğunu, hiçbir detayın ondan kaçmadığını gösterir. Peygamber Efendimiz, Sav, El-Hafiz'in rahmetini ümmetine öğretmiştir. Ey Allah'a sığınmış, Allah beni korusun ve gözetsin demiştir. Bir hadiste, Allah'tan korkun o sizi korur. Tirmizi, Kıyamet elli dokuz buyurmuş. El-Hafiz'e olan güveninin artması vurgulanmıştır. Müslümanlar da bu yolda Allah'a tevekkül eder. YaHafız diyerek ondan koruma diler. El-Hafiz kullarını korur. Allah müminlerin dostudur. Ali İmran üç yüz altmış sekiz. O müminleri kötülüklerden, tehlikelerden sakındır. Concurrent Hashmapper dualarını işitir. Bu müminler için bir müjdedir. Çünkü El-Hafiz onun bir yanlarındadır. Kul bu isme sığındığında Allah'ın rahmetine güvenir. Ona teslim olur. YaHafız beni koru duası bu güvenin ifadesidir. El-Hafiz ilmiyle de korur. O her şeyi bilir, her şeyi muhafaza eder. Sebe otuz dört yirmi bir. Hiçbir amel, hiçbir niyeti olmayan ondan gizli kalmıyor. Hepsini, hepsini saklar. Mümin bu bilince erdiğinde Allah'ın korumasına sığınır. Onu anarak huzur bulur. Günümüzde El-Hafiz'in anlamı bize güven öğretir. Dünya korkularla doludur ama El-Hafiz'in koruması ebedidir. Ona sığınalım. YaHafız, bizi gözet. El-Hafiz, rahmetin kalkanı, kalplerin sığınağıdır.